Kordon İş Sağlığı ve Güvenliği kanalına hoş geldiniz. Son yılların popüler meslekleri arasında yer alan sertifikası olmayanların yapamadığı iş sağlığı ve güvenliği neredeyse tüm sektörlerde zorunlu olarak hizmet veriyor. Büyük küçük fark etmeksizin tüm firmaların ihtiyacı olan iş sağlığı ve güvenlikçileri bu alanda hizmet vermektedir. Bilindiği üzere işyeri hekimleri, iş güvenliği uzmanları ve diğer sağlık personellerinin eğitim, sınav ve belgelendirilmesi işlemleri, ilgili mevzuat kapsamında yürütülmektedir. iki bin yirmi İ S G E çizgi iki sınavı ise alınan karar doğrultusunda yedi Kasım iki bin yirmi tarihinde yapılması yönünde karar verildi. Başvurular on sekiz yirmi sekiz Eylül iki bin yirmi tarihleri arasında yapılacak. Geç başvuru tarihi yedi Ekim iki bin yirmi olarak belirlendi. Sonuçlar sekiz Aralık iki bin yirmi tarihinde açıklanacak. Adana, Ankara, Antalya, Bursa, Diyarbakır, Erzurum, Eskişehir, Gaziantep, İstanbul, İzmir, Kayseri, Konya, Malatya, Samsun, Sivas, Trabzon, Van merkezli yapılacak sınavlarda başarılı olan adaylar belirlenen alanlarda sertifika almaya hak kazanacak. yedi Kasım iki bin yirmi tarihinde yapılacak iki bin yirmi İ S G sınav duyurusu. E-Devlet'e geçiş sebebiyle iki bin yirmi İ S G sınav başvuruları İ S G Katip üzerinden alınacaktır. Adayların başvuru oluşturmadan önce iş bu duyuruyu ve başvuru rehberini dikkatle incelemeleri önem arz etmektedir. Adaylar E-Devlet Kapısı kimlik doğrulama sistemini kullanarak İ S G Katip'e sorgulama ve başvuru sekmesinden giriş yapıp sınav başvurusu kısmından başvurularını elektronik ortamda tamamlayacaktır. Başvurunun takibi yine aynı ekrandan yapılacak olup bakanlığa herhangi bir evrak gönderilmesine gerek yoktur. Bir yapılacak sınavla ilgili sınav uygulama duyurusu daha sonra H T T P S iki nokta eğik çizgi eğik çizgi w w w nokta aile ve calisma nokta gov nokta tr duyurular adresinde ilan edilecektir. İlk defa eğitim alarak iş güvenliği uzmanlığı işyeri hekimliği sınavına katılacaklar. İlk defa eğitim alarak anılan sınava katılacak iş güvenliği uzmanı ve işyeri hekimi adayları için önemli tarihler aşağıdaki tabloda yer almaktadır. sekiz Eylül iki bin yirmi tarihinden sonra eğitimlerini tamamlayan adaylar yedi Kasım iki bin yirmi tarihinde yapılacak sınava giremeyeceklerdir. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.